Merhaba arkadaşlar, ben Tesisatçı Hüseyin Usta. Bu videomda sizlere demir döküm Akron kombimiz sıcak su vermeme arızasıyla Niyazi Bey beni aradı. Şimdi kombimiz neden sıcak su vermez? Sadece bu demir döküm markası değil de bütün kombiler içerisinde geçerli olan arızalar var. Onlardan bir tanesi burada gerçekleştirdi. Şimdi arızamızı görelim. Şimdi kombimizi çalıştırdık. Ben tahmin etmiştim zaten. Şimdi 3 yollu vana motoru tutukluk yaptığı zaman veya arızalandığı zaman sıcak su vermez. Ondan sonra türbünümüz şurada. Burada türbünümüz. Bu arızalandığı zaman vermez. NTC sensör arızalandığı zaman vermez. 3 yollu tamir takımı iç kısmı takılı kaldığı zaman o vermez. Mesela türbünümüzün şu ay parçası, bu da arızalandığı zaman vermez. Vermez de vermez. Kombi anakart arızalandığı zaman vermez. Şimdi burada ne yaptık? <clears throat> Hemen şunu ben bir takayım ay parçamızı. Şimdi motorumuz kendiliğinden tıkır tıkır çalışıyor. Belli ki içerisinde diş kırıldı. Hatta sesi dinletebilir miyiz Niyazi Bey? Bakın. Tıkır tıkır açalım. Şuradan söküyoruz. Diş kırıldığı için kendisi ileri ittiremiyor. Yani bu nasıl çalışıyor? Onun çalışma prensibini ben size hemen anlatayım. 3 yollu tamir takımı nasıl çalışıyor? Sıcak suyu açtığımız zaman şu içerisindeki mil ileri doğru geliyor bize doğru. Petekleri açtığımız zaman bu mil geri doğru çekiliyor. Yani şuradaki 3 yollu tamir takımımızın iç kısmı sıcak suyu açtığımız zaman içine doğru giriyor. Girdiği zaman sıcak su devreye geçiyor. Bu öne doğru geldiği için, ki normal standart öne doğru geliyor bu. Geldiği için bazı kombilerde arkada oluyor, sıkıntı olmuyor. Öne doğru geldiği için bu da ittiremediği için sıcak su devreye girmiyor. O yüzden şimdi sıcak suyumuzu açalım. Şimdi peteklerde çalışıyor. Sıcak suyumuzu açalım. Bu tarafta değil mi? Şimdi bunu ileri doğru ittiriyoruz. Şimdi sıcak su devreye girdi.
Girdi.
Evet, görüyorsunuz alevi.
Şimdi sıcak suyumuz çalışıyor. Yani buradaki arıza 3 yollu vana motorunda. Dediğim gibi sıcak su bazı kombilerde ileri doğru bastırdığımız zaman sıcak su devreye giriyor. Bazı kombilerde önde kaldığı zaman sıcak su devreye giriyor. Bırakalım. Evet, kapatabiliriz. Şimdi bu motoru değiştireceğiz. Olayı çözeceğiz arkadaşlar. İleri gidemediği için sıcak suyumuzu vermiyordu. Yenisi burada. Şimdi bunu takıyoruz. Evet, görüyorsunuz. Şimdi buradaki mili çekelim Niyazi Bey. Bakın gördünüz mü? Mil öne geldi. Şimdi tekrar yapalım. Şuradan açalım kombimizi. Bak şimdi geride gitti. Şimdi sıcak suyu açacağız. Bak. Şimdi geride bu. Petek konumunda. Sıcak suyumuzu açalım. Bakın bastırıyorum bunu. Hatta bastırmayayım, görün. Öne geldi, gördünüz mü?
Evet.
Bakın. Gitmiyor, geri gitmiyor, gördünüz mü? Yani bu böyle ileri doğru gelecek. Bak şimdi petek konumuna geçti. Geri doğru gidiyor. Sıcak suyu açtım, bu öne geldiği için buradaki 3 yollu tamir takımının pimini ileri ittirecek. Bu şekilde böyle ileri ittirecek. Sıcak su gelecek. Burada sıcak suya ve peteklere yol açıyor. Tamam mı? Bunu yaptık. Bunu takalım. Şimdi eskisini sökelim. Bakalım içerisindeki dişlinin neresi arızalanmış. Bunların tamiri olmuyor arkadaşlar. Ha, eski parça varsa onunla yerleri değiştirip yapabilirsiniz. Elinizde eski parçaları değerlendirip hep birlikte sizler de içini görmüş olursunuz. Genelde 220 ile çalışıyor bunlar. Evet, bu şekilde. Bakın. Bu ne yapıyor? Bu böyle. Bu sağdan elektrik geliyor işte, yönünü değiştiriyor. Böyle ileri doğru gidiyor. Bak böyle. Böyle ileri doğru gidiyor. Buradan elektrik geliyor. Bu tarafı veriyor. Oradan böyle geri gidiyor.
Yani bu dişlinin içerisinde dişli kırık. Bak şurası kırık. Şurası kırılmış, gördünüz mü?
Hmm.
Burayı açıp bakmak lazım. Şuradaki dişli kırık olduğu için bu
Ses yapıyor değil mi?
devri tamamlayamıyor. Ses yapıyor. Evet, arızamız buydu. Bu şekilde yararlı bilgiler vermeye devam edeceğim. Sizlerin de az çok elinizden gelebildiği kadarıyla benim videolarımı izleyerek sizler de kombi veya başka bir şey olursa onların tamiratını gerçekleştirebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Soracağınız sorular varsa yorumlardan ya da telefonla arayarak alabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, iyi günler.